Hepiniz videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Clash Royale'de deste nasıl kurulur, kendimize göre nasıl deste bulabiliriz onu göstereceğim. İlk olarak destemizin hızlı mı yoksa ağır mı bunu seçiyoruz. Ya da çok sevdiğimiz bir kart varsa onunla uyumlu kartlar seçerek destemizi oluşturmuş oluyoruz. Ben bu videoda iki tane deste yapacağım. İlki hızlı bir deste, hafif. Diğeri ise ağır bir deste. Çok sevdiğim bir kartı kullanarak bu videoda deste yapmayacağım. Hızlı deste olarak madenciyi seçiyorum atak kartım olarak. Siz isterseniz domuz binici seçebilirsiniz, isterseniz goblin fıçısı. Ben bu videoda madenciyi seçiyorum. Şimdi madenciye uyumlu kartlar seçeceğim. Madenci hızlı dönmesi için böyle yarasalar düşünüyorum şu anda. Yarasalar alabilirim gerçekten de. Siz isterseniz yarasalar yerine mızraklı goblin de alabilirsiniz. Bir de desteği hızlandırmak için buz ruhunu alalım. İskeletleri çok istemedim. Ya buz ruhunu ya da iskeletleri alacaktım. Desteğe bir tane tank lazım. Onun için de şövalyeyi alabiliriz. Biraz daha bakalım. Valkür de olabilir. Biz şövalyeyi alalım. Şimdi geriye kaldı büyüler ve kule. Ben kule olarak Tesla'yı tercih ettim. Bomba kulesi de alabilirsiniz siz isterseniz. Ama Tesla hem havaya da vurduğu için daha güzel. Hem evrimlisi harbi iş yapıyor. O verdiği etrafa şok dalgası. Büyü olarak da zehir alabiliriz. Şöyle seçelim. Başka ne kaldı? Destenin gerçekten hızlı olmasını istiyorum. O yüzden iskeletleri de alabilirim aslında ya. Şöyle baktım da. İskeletleri de alalım. Geriye kaldı havaya vuran bir kart. Böyle bir bakalım. Buz büyücüsü olabilir. Başka. Şampiyon alsak aslında çok iyi olur. 3 kart döngüsünü de açmış oluruz. Ben Küçük Prens seçiyorum. Ya kraliçe alacaktık ya da Küçük Prens. Şöyle 2.6 bir deste oldu. Gerçekten hızlı bir deste oldu. Bu desteğiyle maça geçebiliriz şimdi. Evet, ilk maçımızı bulduk. Değişik isimli biri geldi de. Bizim kulemiz niye 15 level? Aha vallahi kendi seviyelerimizde girmişiz bu maça. Güncelleme gelince değişmiş her şey. Bu ne böyle? Neyse. Gerçekten güncelleme de biraz değişik olmuş ya. Bundan sonra 10.000 kupadan sonra herhalde küresel sıralaması falan oradan oluyormuş. 15.000 kupaysan sezon sonu 12.000 kupaya falan düşüyormuşsun. Öyle değişik işler. Amaç da herkes küreselde oynasın diyeymiş. Saçma ya. Zaten çıkan küreselde oraya çıkıyordu yani. Bir şey fark etmedi ki. Yeni evrim de geçen de açıklandı. İskelet fıçısıymış. Biz iskelet fıçısı olmaz falan demiştik de iskelet fıçısı çıktı. Bir de çok önemli bir gelişme var. Yeni efsanevi kart geliyor oyuna. Eğer sizin 3 iksiriniz varsa onu 3 iksire atıyorsunuz. Eğer 6 iksiriniz varsa onu 6 iksire atıyorsunuz ve şöyle 6 iksire atınca kendisi ve ejderhası var bir tane. Ejderhasının üstünden uçarak gidiyor.
Diğerinde de herhalde yerden gidiyor. Böyle değişik şeyler oldu oyunda. Supercell yeni şeyler deniyor. Denesin. Bu şampiyonlar geldiğinde de bazıları kötü olmuş diyebilirdi. Bunların özelliği olduğu için kendince. Diğer kartlardan farklı ama efsanevi karta böyle bir şey gelmesi tuhaf. Yılların efsanevi kartı. Gelecek sezon göreceğiz her şeyi. Bu liglerde kalkar büyük ihtimalle. Gelecek sezon kalkmaz da bir ondan sonraki sezon kalkabilir. Kendimde tahmin yani. Bunların hepsi tahmin. Neyse biz maça dönelim. Şöyle bir atak. Şu Goblinstein bizi bozuyor ya. Bir de özelliğiyle. Özelliği her şeyi eritiyor zaten orada. Biz böyle 3x'e 2x'e girince atarız küçük prensi. Bir arkadan sonrasında full madenci spam. Madenci zehir, madenci zehir, madenci zehir. Öylece alırız kuleyi. Rakip de bize hiç vuramamış. Biz de ona vuramadık ki çok fazla. Böyle şu an yavaş yavaş vuruyoruz birbirimize. Evet, büyülü okçuyu güzel tutturdu. Şöyle yine sağlı sollu ufaktan ataklar. Madenci vur. Şu kulesi 15. Bizim madenci 12 level olduğu için var ya neredeyse dokunuyor, üflüyor sanki. Rakibin de madencisi 11 level. Kesin rakip de bilmiyordu böyle bir şey olduğunu. İkimiz de bir anda şaşırmışızdır. Arkadan küçük prensi atalım da rahatımıza bakalım. Güzel. Vurma kuleye ya çok fazla. Bak bak nasıl vuruyor ya. Tesla'ya gerek yok şimdilik. Bak bak. Özelliği boşa gitti Allah'tan ha. Şu büyülü okçu her şeyi bozuyor ya. Vallahi her şeyi bozdu büyülü okçu. Kesin lan büyülü okçu orada. Aslan parçaları be. Kaç tane şövalye var orada? İki tane var. Arkadan da geliyor. Tekrar madenci atmamız lazım şu anda. Hasar da geri düştük. Madenci zehir yetiş. Zehir yetiş hadi. Rakibin iksirini merak ediyorum şu anda. O da kalkmış farklı hesaptan maçı izleyerek şeye bakma. İksire bakma. Bence iyi olmuş ya. Zaten ben kullanmıyordum da. Tekrardan büyülü okçu yedik var ya, şu büyülü okçudan ne çektik biz ya. Şu an full madenci spam yapmamız lazım. Küçük prens biraz yaşa. Biraz uzun yaşasan güzel olur. Sen arkalarda takıl. Niye öne gidiyorsun ki, öldü. Eyvah. Goblinstein de atar az sonra zaten. Şu madenciyi de tutturamadık bir türlü var ya. Tekrardan biz de madenciyi atmayalım, boşver. Onun yerine tersten atalım. Belki 3-5 vururuz. Yine büyülü okçu atar. Bizim o kasırga kullandı. İyi ya. Tabii biz şu anda 2 iksir oradan zarara girdik ama bizim evrimli Tesla'mız var.
Bak bak, var sinir ediyor şu büyülü okçu. Kasırgasını kullanması az önce iyi olmuş. Az sonra 3 kart döngümü de açacağım. Kaldı 30 saniye zaten. Aha açtık. Şu anda full madenci spam yapmamız lazım. Bakın birinci madenci. Zehir yetişmen lazım ama senin böyle olmaz ki. Ha zehiri kurye vuramadık değil mi? Eşeğiz biz valla. İkinci madenci. Hiç hayalimdeki gibi olmadı ama. Zehir yetiş hadi. Bak bak. Şu an çok aldık herhalde ya maçı, daha vuramaz. Biz deste kurmaya gidelim. Şu an golem destesi yapacağım. Ağır bir deste demiştik. O da golem olsun ya. Tazı falan da olabilir de. Golem daha güzel olur. Bu arada golem oynamayı bilmiyorum. Bak buradan açık açık söylüyorum ona göre. Vay millet nasıl oynuyor anlamıyorum. İksir toplayıcı yakışır. Onu da alalım görmüşken. Bir de arkasına gece cadısı. Zaten vazgeçilmez ya şu gece cadısı. Biz kendimiz deste kuralım dedik de milletin destesinin aynısını kopyalıyoruz resmen. Ya cellat alacağım ya da elektro ejderha. Elektro ejderhayı seçeceğim herhalde ya. Evrimi çok güzel çünkü baya güzel. Bir de böyle ufak tankları eritmek için yarasalar akar. İki destede yarasalar kullandık ama yarasalar gerçekten güzel kart ya. Böyle ucuza yerdeki şeyleri süpürüyor hemen pat pat pat. Evet, şurada oduncuyu unutmuşuz. Oduncuyu da alalım hem öfkesiyle hem hızlı vuruşlarıyla. Böyle ucuz kartlar seçmememiz lazım. Bir tane ucuz kart seçtik. Yarasalar. Onun haricinde ucuz kart seçmeye hiç gerek yok. Nedeni ise golemi savunmak için attığı kartları böyle ucuz kartlar pek eritemez hızlıca. Ama oduncu, elektro ejder gibi kartlar hızlıca o kartları eritebilir. Zaten bu kartlar mesela oduncu öfkesi var. Öfkesiyle de yardımcı olabilir. Bize tank lazım bir tane. Ya şifacı alacağım ya da Valkür. Valkür'ü seçiyorum. Şifacıyı çünkü ben pek kullanamıyorum. Bir de büyü kaldı. Ve absürt bir büyü seçmemiz lazım. O da dondurma olsun. Şu desteğiyle maça geçeceğiz. Evet, rakibimiz Zanon geldi. Başta da söyledim, tekrar söylüyorum. Golemle pek oynamayı bilmiyorum. Ama yine de deneyeceğiz şansımızı. Normalde atmaya gerek yok da biz atalım ya. Elimizden çıksın şu yarasalar. Oo bak mesela şimdi sabaha kadar bekleriz biz. Niye, hiç gerek yok. O bir tanesi vursun. Vurabilir, ona izin verdik şu anda. İksir toplayıcı mı diksek acaba? Dikelim ya. Aha yarasalar attı. Onları boş bırakacağım yani. Bayağı iksir kullandı. Keşke şu an golem elimizde olsaydı, felaket olurdu. Çok güzel olurdu. Ama maalesef oyun bize düşman ve golem elimizde değil. Valkür'le çıkalım yani, yapacak bir şey yok. İksirimiz dolu, artık beklemeyelim. İksir toplayıcıdan çünkü boşa iksir gelmiş olacak o zaman.
Evet. Gece cadısı da bırakalım. Önüne golem atabilirim. Ne kadar doğru bilmiyorum ama golem atabilirim. İksirim de olsun. Evet, şu anda golemi bıraktım. Rakip de Goblin kulübesi attı. Bizim için kötü ya Goblin kulübesi olması. Bir de zehri varmış. Bizim için daha da kötü. Keşke olmasaydı. Oduncuyu da bıraktım. Belki bir şeyler yapar. Elinden geldiğince. Bakalım hata izleyeceğiz şu anda. Dondurma atmayacağım. Yoksa fazlaya kaçmış olur. Direkt kule kaybederiz. Şu an izlemekten başka hiçbir şey yapamıyoruz. Öyle izleyeceğiz. Çok azıcık hasar verdik. Rakibin verdiği hasar bak. Şu an yarasaları niye öyle attım inanın hiçbir fikrim yok. 1304'e kadar indirdi. Biz hiç vuramadık. Şöyle iksir toplayıcı hayatımızı kurtarabilir şu an. Golem elimizde olsa aslında bir şeyler yaparız da. Golem elimizde yok işte. O biraz sıkıntı bizim için. Onu boş mu bırakacağım? Eyvah vallahi şu an maç gitti ya vallahi. Maç yok oldu yani. Onun geldiği taraftan bari golem atacağım yani. Başka şansım yok. Şöyle bıraktık golemi. Elektro ejderin de evrimlisini döndüremedik maalesef. Atacak yer bulamadık. Şöyle elektro ejderi atalım. Sonrasında oduncu. Sol tarafı boş vereceğim şu anlık. Zehir de kullandı oraya. Evet, bizim sağ kulemizi aldı. Kaşla göz arası. Şöyle Valkür, gece cadısı. Artık bütün varımızı yoğumuzu attık. Dondurmayı da atacağım. İksirimiz de olsun. Dondurmayı da attım. 20 saniye kaldı. O kuleyi alırsak geri dönebiliriz. Alamazsak yazık bize. Kafamıza yazık. Hadi golem biraz vur. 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 Tersten de vuralım. Güzel, yarasaları elektro ejderi alır orada. Değil mi elektro ejderi? Alır mısın? Almadın. Var ya. Bak bak, oduncunun evrimi çok iyi ya. Nasıl eritti? Kuleyi aldı lan namussuz tek başına. Güzel oldu. Şansa bala tekrar bir maç kazandık. O golemi durduramaz herhalde. Valkür de atacağım oraya. Çok iyi. Aha, kule gidiyor mu? Biz kule mi verdik şimdi? Tamam. Vurma yarasa, vurma. Hadi don. Ah, yine şansa bala kazandık. Yine son saniye kazandık. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Her gün 16.00'da görüşmek üzere. Bay bay.